Evet değerli Hedef Emlak izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Bayramiç mahallemizdeyiz. Bayramiç mahallemiz Gönen'e on üç kilometre mesafede, Manyas'a yirmi kilometre mesafede çok güzel bir köyümüz. Köyümüzün bitiminde güzel bir tarla tanıtımı için geldik. Tarlamız on bir bin üç yüz metrekare. Şöyle isterseniz bir dolaşalım tarlamızı. Gördüğünüz gibi köy yoluna cephe. İçerisine girelim. Tarlamızın içerisinde buğday ekili. Güzel toprak, verimli toprakları var. Sınırımız beton direğin oradan, demir direğin oradan. Ee, şu görmüş olduğunuz yapı da tarlamızın içerisinde. Buğdaylar da bayağı büyümüş maşallah. Tarlamız Manyas Gölü'nü görmektedir. Şu karşıda görmüş olduğunuz Manyas Gölü. Burada elektrik sorunu yok. Su sorunu yok. Köyle iç içe. Görmüş olduğunuz gibi Manyas yolu tarlamıza üç yüz metre mesafede. Tarlamızın sınırı şu görmüş olduğunuz köşeye kadar geliyor. Köyümüz güzel bir köy, büyük bir köy. Evet değerli Hedef Emlak takipçilerimiz, izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi yerimize yol buradan girmektedir tarlamıza. Ayrıca tarlamızın içinde bir tane de dam var.
Dam da tarlamıza aittir. Burada ne yapabiliriz? Burada küçük baş hayvan veya büyük baş hayvan bakabiliriz. Ama şu anda kullanılmıyor tabii ki de. Şöyle size kısaca göstereyim. Zaten bu yer köyle iç içe. Görmüş olduğunuz gibi evler var bak etrafında. Köyümüz de zaten burada. Ekili olan yerde tarlamız zaten. Drone çekimlerinde izleyeceksiniz. Damın olduğu yerde burası. Yerimize girişimiz zaten buradan. Hayvancılık için çok ideal bir yer. Elektrik sorunu yok, su sorunu yok. Hepsi mevcut zaten. Girişimiz buradan. Evet, telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.